Sevgili anneler, sevgili babalar, değerli meslektaşlarım. Bugün sizinle 2024-2025 eğitim yılında hayata geçirilecek olan yeni eğitim müfredatı ile ilgili konuşmak istedim. Müfredatın ismi Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli. Açıkçası programın içeriği beklediğimiz gibi geldi ve bizi hiç şaşırtmadı. Ama 10 yıldır üzerinde çalışıldığı söylenen, binden fazla eğitim paydaşının hazırladığı bir programı değerlendirip geri bildirim vermemiz için kamuoyuna bir hafta gibi bir süre tanındı. Bu bir haftalık süreçte hangi eğitim uzmanı bu programı tarayabilir, içselleştirebilir ve doğru geri bildirim verebilir? Bunlar çok önemli konular. Ya da geçmiş yıllara ait müfredatlarla benzerliklerini, farklılıklarını nasıl bu kadar kısa sürede ortaya koyabilir? Bizim geri verdiğimiz bildirimler ne kadar değerlendirilecek? Bunlar ayrıca önemli konular. Sadece eğitim programını anlamak yetmez. Konu ile ilgili yazımızı web sayfamızda, sosyal medya platformlarımızda bulabilirsiniz. Sevgiler.